Evet beyler. Devam ediyoruz. Bir de Peakwiew var.
O hala anlatıyor ya. Şu an hala anlatıyor.
Bu adamı sevmiyorlarsa siktirsin gitsinler buradan.
Haftalık mutfak detay temizliği. Yıkadım ve buharla bir güzel temizledim. Öyle tezgahımı boşalttım. Şöyle bir güzel foşur foşur köpükledim buraları.
Bu şey değil mi? Foşur foşur reis. Kahve mahve.
Evet.
Mujika la pompa.
Gideni soruna gidenin borusuna gittim.
Bayılıyorum bu
Gideni soruna gidenin borusuna gittim.
Aynen öyle abi.
Böyle dibinde mesela muhabbet sohbet ediyorsun. Sağ bak. Konuşuyorsun böyle muhabbet sohbettesin. Anladın mı bak bir
Şu anda cennetteyim.
Dün akıllıydım. Kılıçdaroğlu istifa ederdim. Bugün ise bilgeyim CHP kapatılsın diyorum.
Elimde avokado derdim.
Kahveye gelsene. İşlerim bitti, yattım köşeme.
Bu.
Yok gelmeyeceğim. Götüme lavanta yağı döküp foşur foşur s**sin.
Bilsen şimdi neredeyim çılgın gecelerde.
Mit 50 Euro, 900 Euro. Wenn Burak ihn jetzt macht. Hadi Burak.
Kalbimden yaralı, gönlümden acılı, kalbimden yaralı. Yüreğim kan alır, kardeşler paylaşır.
Yine de beni sever sandım, sana helal değil haram hakkım. Hasretim yolda.
Gözlerim kötü görüyor, ben kör müyüm? Nahçıvan'da doğdum, ben köylüyüm.
Ananası seveni anlarım, ananası sevmeyeni
Abi harbiden ananaslı pizza hiç yiyen var mı aranızda? Bu kivi değil mi oğlum bu amına koyayım?
Harbiden amına koyayım.
Bu kivi bence amına koyayım. Ama ananas pizza yenmez abi bu arada ya.
Kivili pizza da olmaz da.
Beyler çok şeymiş, çok iyiymiş.
Harbi mi?
Yenmez ya.
En iyi pizza ananaslı pizza diyorlar. Bu kivi değil mi oğlum?
Abi sen denesene. Sonradan bize şey yaparsın.
Yok ya.
de anlarım ama ananaslı pizza ne ya?
Adam haklısın bize.
Adam avokadoya ananas demiş, fakirliğin gözü kör olsun amına koyun.
Helal.
Var. Neden? Çünkü babadan bana yadigar kalan Beşiktaş'ın ilk kafamın aldığı öğrenmeye anladığım zaman da şifon
Yıkılır her gece üzerime.
Beyler biz her yaşta mal olmayı nasıl beceriyoruz?
O kurwa. Idę tu.
Onu sikeyim.
Nasıl ya?
Hiç beyler oy moy ıvır zıvır bakın beyler. Bu sizin yediğiniz kuru fasulyeyi yiyip osurmaz oğlum. Anladınız mı?
Siktir lafa bak.
Olmaz zaten abi.
Bu sizin ufak küvetinizde, duşakabininizde yıkanmaz. Bu sizinle bayramda annenizin elini öpmeye gelmez oğlum. Gerçekçi olun, realistik olun.
Atatürk yoksa Türkiye yoktur. Atatürk yoksa ne Fenerbahçe ne Galatasaray. Dünya yoktur. Tarihten Arap milleti silinir ama Atatürk ismi hiçbir zaman silinmez. Ne mutlu Türk'üm diyene. 82 Arabistan.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unutun.
Kötü. Çöp.
Yarram gibi.
Yeni telefon aldım.
Değil bu arada ya.
Portre modu çok güzel.
Arkada
In the back of my mind, you died.
İçtim şarabı, giydim çorabı, siktim arabı, verdim yar.
Kırılmış boğazım bekliyor.
Annem aldı telefonu, oğlum kim vurduya gidersin ardından kimse de üzülmez, sana bir şey olursa ne yaparız dedi. Ağladı bir sürü. Dedim ne var, şerefsizlik mi yapıyorum? Şerefsizleri ifşa alıyorum. Göğsünü gere gere anlatırsın soranlara. Yok diyor, sen bizi öldüreceksin. Abi Zübeyde Hanım da istememişti Atatürk.
Yol altında onlar. Bir gün beni sorar.
Ananı sikeyim, para in den Jeans, Muko macht den Beat und das ballert in den
Her şey söz verdiğim gibi canının yapmasını.
Ya bu piç çok komikti ya. Arabistan maçının o işte Arabistan çok büyük linç yedi çocuk da bizim chatten bir çocuk amına koyduğumun götü komikti yani.
Ama linç yedi ya. <laughs> Ama komikti.
<laughs> Yani ben okudum gülsem mi şey mi yani komikti yani.
<laughs>
Dire, mais je n'ose pas. Lui qui me fait tourner dans le vide, vide.
Herkes gider, biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız. Bana sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle
<laughs> Ne dedin lan çakal?
oynamak ona.
Kalbim taştan ama aşk var. Baştan çıkarttım bebeğim seni, kafam var ama sağlam var.
Merhaba asker.
Merhaba asker.
Merhaba asker.
Merhaba asker.
Merhaba asker.
Ya tamam da niye bozuyorsun ki?
Yani.
Yani sikim yani biz Katolik bir ülkede olabilirdik. Yine gelip selam aleyküm mü diyecektin? Bir düzeni var yani bu işin. Ne oldu şimdi? Müslümanlığı mı kurtardın burada Türk askerine selam aleyküm çekerek? Hadi şimdi yallah.
Hayır, merhaba da Arapça zaten öyle bir sıkıntı var.
Abi Arapçası değil yani bu işin şeyi yok. Tamam, Türk ordusu merhaba asker sağ oldur yani.
Yani.
Aga be.
El Musto sesini aç. Bu da bir mekana en büyük.
Yani bir EP bu kadar kötü olabilir. Abi bir de gelmesin diye kafayı eğişi, ıvırı zıvırı. Hocam.
Bunu RP olduğunu söyler abi.
Bu da bir mekana en büyük.
Ya bak bak kafayı eğişe bak. Kötü RP.
E pra começar o final de semana no traje vou ter que tá chique bacana.
Çocuk Tekirdağlı mı?
Ter que tá chique bacana.
Ha yok sen ye ben
59 numaraydı ya, o yüzden ince bir şakaydı hocam. Plakaları bilmen lazım. Askerlik yapmış olman lazım bazı şakaları anlamak için.
yemem zaten.
Nasıl yani baba? Bak görüyor musun? O kocaman porsiyon bana verdiğine bak. Bir de doyuracağım. Görüyor musun adaleti?
Çalımı bilir misiniz? İlhan Mansız'ın Roberto Carlos'a attığı gökkuşağı çalımı.
Play football.
Hiça Kvaras bu Kürt mü bu?
Oo.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar.
Sen ateist misin? Peakwiew boykot mu etsek?
Türkçe çok sıkıntılı dil ameke. Allah'tan güçlüyüm.
Gerçekleştiriyorum.
Ya oğlum bak sikerim seni ama ha.
Çok çok mizah var ama.
Kanalı mı anlatacaksın ya? Abi benim sesim nasıl az ya? Her zaman olduğu gibi mikrofon.
Şu an bizde.
Tatil böyle bir şey abi. Relax olacaksın.
First don't fuck your bitch in the clique you claim. West side when we ride, come equipped with game. You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas fuck for life.
Videoya bir like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz bu kanala. Niye? Abone olun şu kanala, hadi bak.
Zoruna giden borusuna gitsin.
Aynen öyle abi.
Sesim mi az? Yavrağı yediniz. Şimdi nasıl?
Ulanı sikiyor.
Devam moruk. Evet aynen böyle devam ediyoruz yayına.
Başarılı bir asker, devrimci bir devlet adamı. Kendi kaderini ulusuyla birleştiren bir adam.
Gözlerim kötü görüyor, ben kör müyüm? Nahçıvan'da doğdum ben.
Ben bu Peakwiew sikerim yakında.
Kadınlara şiddet, acizlik. Sen kimsin de ona vurabiliyorsun ki? Gücün yettiği için mi vuruyorsun ona? Kimsin de kadına el kaldırabiliyorsun? Kraliçen o senin.
Oğlum bu arada anal yani çok acıtan bir şey bu arada. Ben deneyimli.
<laughs> Dayı bir insan buna niye uğraşır? Bunu niye yapar? Neden? Otur, o 3D asset yap oyuna oyun. <laughs> Ya dayı.
Sorry about your boyfriend. All those muscles didn't help much.
Çöp amına koyayım.
Ne yapmış lan adam?
Ata mı vurmuş arabayla giderken?
Bence de çöp ya.
Güzel.
Kanka Mustang değil uçak olsa ne olur ya, arabanın anasını sikmiş.
Araba normalde güzel.
Araba çok iyi normalde de ne yapmış arabaya amına koyayım. Geyiğe falan vurmuş herhalde yolda.
Ya oğlum amına koydum. Ya, bu kanalı banladı oğlum, bu ne ayak ya? Aynı şakayı yapıp duruyor bir de sikim. Sesim çok tabi.
Levantate, le dice, ahí te pasó. Pero es genial.
Ama onu benim 3008'de tokatlarım ha.
Dönemedim arsızca, kaçtım dalıma arsızca, belki kalamadım.
Ne alaka?
Ya o et neydi ya öyle?
R I S H A R B I S E N I C O K S E V I Y O R U M adamın D I B I S I N V A L L A H son zamanlarda B E N I S Zor G U N L E.
Ne abi madde? Kapi Parti şampiyona denk gelmiş.
Hiç kimse hiçbir şey anlamadı amına koyayım.
Anlamadım mı?
Ben de 10 dakikada anlamışım.
Berb ne diyorsun?
Cigarette. Oh my god.
Hocam donate atıyorsun. Odincim. Hani donate'i büyük harfle yazarsan <laughs> anası sikiliyor zaten. Hiçbir sikim anlamadım. O küçük harfle yazarsan okuyacaktı onu. Niye büyük yazdın ki? Sebebi lanet olsun. Sebebi neydi ki?
Ne? Bu ne oğlum? Bu ne?
Para çok güzel ya.
Ne oldu amına koyayım? Ben bir şey anlamadım.
Evren, okulun nasıl geçti? Ne yaptın bugün?
Kime?
Sana Kürt olmak nasıl bir duygu anlatayım mı?
Gecenin bu vakti, n'olur anlat.
Eve geldim, arabayı güzelce park ettim. Kapıda annem evde yer yok sen git dedi.
Aka.
Abi burada da mı be?
Burada çay içilmez be.
Asıl burada çay içilir.
Bu gece.
Sinema moduna geçin. Ananı sikeyim, çok korkunç lan. Ha?
Bence de. Baksana abi.
Kaybettiğin yerde bekleme. Güçsüzler
<laughs> Efe'nin amında bekle çünkü.
öyle yapar. Sana kapanan kapıyı bir daha çalma. Kapanan kapıyı acizler çalar. Unutma ki bu aşağılık dünyadasın. Kötülüğü baş tacı edip iyiliği çılgınlık
Sinek var amına koyayım orada, adam da bizi sikiyor, köpeğe ölmüş de cartmış da cırtmış da hayvan sinek kovalıyor amına kodumu.
sayan dünyada. Şunu iyi bil ki işine geldiğinde şeytan da kutsal kitaptan örnekler verebilir.
Let's go Radical Misa MK. Reis harbi seni çok seviyorum, adamın dibisin vallah, son zamanlarda beni su zor günlerde guldurun birsin, harbiden çok seviliyorsun. Hollanda Rotterdam'dan selamlar.
Teşekkür ederim canım kardeşim. Hollanda Rotterdam'a gurbetçi kardeşlerime ekstra selamlar.
Cehennem boş. Şeytanların hepsi burada.
EYS yakışıklı güvenlik tatlım, YouTube'a yazıyorsun, girip izliyorsun. Çünkü biz Last of Us'a gireceğiz.
Her düşünceni dile getirme. Sana yakışmayan hiçbir düşünceyi hayata geçirme.
Videolar da tam oyun saatinde bitti amına.
Her şeyi ve herkesi 2024'e götüremezsin. Bazı şeyleri ve bazılarını 2023'te bırakman gerekiyor. 2024 istediğin birçok şeyi en güzel haliyle mükemmel bir şekilde yapabilmen için bir fırsat. Yeni bir defter, yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç. Artık senin için yeni bir hayat 2024. 2023'ü geride bırakıp onu geçmişe ekleyip siktir edip 2024'te çok daha güzel bir şekilde giriş yapman gerekiyor. 2023 bitti. Artık önünde koskoca